Günahta hiçbir lezzet yoktur. Allah korusun, günah pisliktir. Her şeyle pisliktir. Kumar pislik midir? Evet, bir pisliktir. Ahlaksızlık bir pislik midir? Evet, pisliktir. Hırsızlık pislik midir? Evet, pisliktir. Faiz pislik midir? Evet, pisliktir. Yalan söylemek pislik midir? Evet, pisliktir. Dürüst olmamak pislik midir? İşini doğru yapmamak pislik midir? Evet, pisliktir. Hiçbir güzelliği yoktur yani. Günahın hiçbir güzelliği yoktur. İnsanların aklına, çok özür dilerim, sadece fuhşiyat geliyor. O haramlar geliyor. Onun için güzel zannediyorlar. Yeryüzünde o fuhşiyata bulaşıp da Allah korusun bir tane mutlu olan insan türü yok. Her birerleri vicdan azabıyla o kapıdan o kapıya dolaşıyorlar, o kapıdan o kapıya dolaşıyorlar. Suratlarına her suç bir imza atıyor. Vicdanlarında mahkum oluyorlar. Allah orada da bir mutluluk yaratmıyor. Zehirli öyle bir şeyi şeytan onlara süslüyor. Yani içki içmek, sarhoşluk, onun neresi güzeldir yani? Neresi bir mutluluktur? Çok özür dilerim, ben çocukluğumda at idrarına benzetirdim onu. Biraz da okulda herhalde şey okulunda sevkiyle o içtikleri şeyler at idrarına benziyor. Öyle sapsarı. Allah derdim, bu pis şeyi onlara süslüyor herhalde ki bunun pisliğini fark etmiyorlar. Bazı böceklerin pisliğin pis olduğunu fark etmemesi gibi.